Eko Hocam, bize Hektaş'ı değerlendirebilir misiniz?
Merhaba. Hektaş'a baktığımız zaman bilançoları hala kötü gelmeye devam ediyor. Temel rasyoları da açıkçası düzelmedi, bozuk ama teknik olarak baktığımız zaman özellikle bir formasyon kurduğunu görüyoruz. 3.20'lerin üzerinde kaldığımız sürece 4.4 ardında 4.8 çok zorlarlarsa da 5.40'a kadar gitme potansiyeli taşımakta. Burada özellikle son gördüğümüz dip seviyemiz bizim stop seviyemiz. Yani yaklaşık olarak 2.8'leri stop seçeceğiz. Yukarı yönlü atakta özellikle 3.20 üzerinde kaldığımız sürece 5'e yaklaşmasını bekleyeceğiz. Güzel para kazandırır bu formasyon bu arada. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değil. Teknik, temel ve robotik olarak birleştiriyoruz. Bu sarı alanları ve yeşil alanları sizlere çıkartıyoruz. Siz de böyle alanları daha önceden bulmak için mutlaka eğitim verdiğimiz gruba gelin. Bunları, bu setupları rahatlıkla görmüş olursunuz. Sosyal medyada beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.